Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin. Oğuz Hocam'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dünkü videomda arkadaşlar kul hakkı ve namaz hakkındaki konuları size anlatmıştım. Neler yapmamız gerektiğini, nelere dikkat etmemiz gerektiğini size söylemiştim. Bugün ise arkadaşlar sizlere abdesti bozan durumlar ve namazı bozan durumları kısaca dilimizin döndüğü kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu arada söyleyeyim arkadaşlar, videoyu izledikten sonra yorum ve like yapmayı da abone olmayı lütfen unutmayın. Sizlere teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar abdesti bozan durumlarda ilk başta vücuttan çıkan istemsizce idrar ve kan. Yani abdestinizi aldınız, tam namaza durmaya başlayacaksınız. Namaza başlayacaksınız. O anda bir baktınız ki elinizde veyahut da parmağınızda, kolunuzda, yüzünüzde bir kan gördünüz. O kanın durması lazım arkadaşlar. Sonra tekrardan durmadıktan sonra tekrardan abdest almak gerekir. En azından bir bandajla, bir yara bandıyla en azından sarılıp hani o namazı eda edip ondan sonra tekrardan o abdesti almanız lazım. Şarttır yani. Ama tabii bir daha abdest alacak durumunuz yok. Orayı bandajla ve tabii yara bandıyla kapatıp kanın tekrardan akmasını engelleyip namazı kıldıktan sonra tekrardan abdest almanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. <clears throat> İkinci olarak ağız dolusu kusmak arkadaşlar. Abdest alırken mesela bir istifra oldu, bir şey oldu mesela, ağız dolusu kustum veyahut da hani bayağı miktarı da geçti. O an tekrardan abdest almak durumundasınız arkadaşlar. Çünkü necis olduğu için abdesti bozan durumlardan bir tanesidir. Yani abdest tam olsa bile o anda bir anda geldiği zaman istifra, o anda da abdest bozuluyor. Üçüncü olarak arkadaşlar sırtı bir yere dayayıp uyumak. Yani kalule dediğimiz olay, kalule dediğimiz olay, yani böyle göz dinlendirme dediğimiz olayın diğer adı da kaluledir. Kalule yaptığınız zaman zaten hiçbir yere sırtınızı dayamamanız gerekiyor. Yani orada sandalyede otururken bile kalule yapabilirsiniz. Ama eğer ki sırtınızı dayayıp hani ben kalule yapayım bir de hani bir 10-15 saniye uyuyayım diyerekten, bir göz dinlendireyim diyerekten yani uyursanız, uyku moduna geçerseniz o anda da zaten abdest bozuluyor. Çünkü rüya alemine daldığınız için o anda da istemsizce şeyler olacağı için ondan dolayı abdestiniz bozuluyor ve tekrardan abdest almanız gerekiyor. Sırtı bir yere dayayıp uyuduktan sonra, kaluleye geçtikten sonra yani. Namaz içinde sesli gülmek arkadaşlar zaten bir kere namazda konuşmak zaten hani Bir kere zaten günahtır. Namaz içinde konuşmak, gülmek, hareket etmek, bunların hepsi günahtır. Ama tabii ki bazen öyle bir yere denk geliyoruz ki mesela adam namaz mı kılıyor, gülüyor mu, eğleniyor mu belli değil yani. Namazı kılarken kakara kikiri böyle gülmek, hani kendi kendine konuşmak olmaz. Günahtır yani. Vebal altına girersiniz. Abdesti bozan durumlardan arkadaşlar diğeri de herhangi bir küfür veya söz söylemek. Yani bir meydan, birlikte oturuyorsunuz mesela birileriyle, abdestinizi aldınız, abdestiniz var, namaz saatini bekliyorsunuz. Namaz saati geldi. O anda ağzınızdan bir kötü söz veya kötü bir küfür çıktı mesela. O anda da tabii ki küfür zaten kötü söz ve küfür de abdesti bozduğu için ondan dolayı abdestinizi tazelemeniz gerekiyor. Yani abdest aldıktan sonra ağzınızda hiçbir kötü söz, küfür çıkmaması lazım. Abdesti bozan durumlarda arkadaşlar en sonunda ağızdan çıkan kan, yani abdesti alırken ağzınıza suyu verdiniz mesela. 3 sefer suyu verdiniz. Birincisinde bir şey yok, ikincisinde bir şey yok, üçüncüsünde artık suyu verdiniz. Ağzınızı temizlerken bir kan geldi mesela tükürükle beraber. Eğer diyor ki tükürükten fazla kan, bakın ağızdan çıkan kan tükürükten fazla veya ona eşit ise abdest bozulur. Yani ne demek? Ağızda verdi bir şey, iki bir şey yok. Üçüncüsünü en son suyu tükürecekken tükürükle beraber çıkan kan tükürükten fazla veya ona eşit ise, bir miktar fazla ise o da abdesti bozuyor arkadaşlar, necis olduğu için. Yani bunları ben hepsini ilmihallerden alarak söylüyorum arkadaşlar. Gerek hocalara sorarak, hocalarımıza sorarak, gerekse kitaplarda bakarak, hani onları yazarak sizlere anlatıyorum. Benim de bildiğim kadarıyla, ben de bildiklerimi sizlere aktarıyorum. Bunu da burada söylemiş olayım. Arkadaşlar namazı bozan durumlarda ise birincisi olarak namazda konuşmak. Zaten namazda bir kere konuşmak, hani hareket etmek namazı birinci derecede bozan şeylerdir. Yani bunlar olmayacak şeyler, namazın esaslarında bunlar yoktur. Hareket etmek, konuşmak, gülmek, kakara kikiri böyle hani bir milim sağa bir milim sola dönmek, bunlar olmaz. Bunlar namazı kesinlikle bozan durumlardır. Şimdi namazdaki üç hareket arkadaşlar. Mesela namazı kıldınız. Namazı kılıyorsunuz arkadaşlar. Öğlen, ikindi, akşam fark etmez. Mesela Fatiha'yı okurken mesela bakın. Şu bir. Bu hareketi yaptınız. Tekrardan namazı başlıyor, okumaya devam ediyorsunuz. Bu iki. Okumaya devam ediyorsunuz. Bu da bakın 3. Şu hareket, bu hareketler namazı bozan durumlar. Niye? Bunlar istemlice yapılan şeyler. Bak bir kere kaçırsın. Bak mesela namaz esnasında Fatiha'yı okuyorsunuz, Zamm-ı Sure'yi okuyorsunuz.
Kaşın mesela duruyorsunuz değil mi? Bak mesela kolunuz kaşındı. Şöyle yapabilirsiniz. Bakın şöyle yapabilirsiniz. Ama hani istemlice hani bu baya böyle hani şey yapmak, bunlar kesinlikle kesinlikle ama kesinlikle namazı bozan şeyler bunlar. Üç hareket, namazdaki üç hareket, istemlice yapılan üç hareket namazı kesinlikle bozar arkadaşlar. Namazınızı tekrardan eda etmeniz lazım. Diğer husus arkadaşlar, kıbleden başka yere dönmek. Yani buna ne denir? Ameli kesir. Ameli kesir. Kıbleden başka yere dönmek. Mesela namaza durdunuz, Fatiha'yı okuyorsunuz. Şöyle mesela bazıları vardır. Böyle yapar. Mesela bu olmaz. Bak şu hareket olmaz arkadaşlar. Niye? Kıbleden döndünüz. Yani namaz esnasında hiçbir hareket etmeyeceksin. Sadece ruku, secde, gene kalkacaksınız arkadaşlar. Ha, bir milim sağa döneyim, bir milim sola döneyim. Hani şey yapayım, elimi kaşıyım, yok öyle bir şey. Namazı eda etmeniz bir daha gerekiyor arkadaşlar. Namazım oldu, namazım kabul oldu, bir dahasına gerek yok diye bir şey asla düşünmeyin. Namazı bozan durumlarda en esaslı üçüncü gelen maddedir arkadaşlar. Buna da biz ne diyoruz? Ameli kesir diyoruz arkadaşlar. Kıbleden başka yere dönmek. Şimdi dördüncü olarak arkadaşlar, namazı bozan durumların dördüncüsünde arkadaşlar özürsüz olarak öksürmek. Yani şimdi insanlık hali, namazdasınız, hapşurdunuz veyahut da öksürdünüz. Ama şimdi öksürmek istemsizce olduğu zaman tamam, onda bir sıkıntı yok ama hani istemli şekilde <coughs> yani böyle bu öksürme, hani bu şimdi senin de namazdaki dikkatin dağıldığı gibi cemaatin de dikkati dağıldığı için veyahut da evde kim namaz kılıyorsa onların da dikkati dağılacağı için bu sefer onların da Fatiha'yı okurken veyahut da Zamm-ı Sure okurken veyahut da namaz kılarken bir hata yaptığı zaman bu sefer sen de mesuliyet altına giriyorsun. Karşı taraf da mesuliyet altına giriyor. Yani özürsüz olarak öksürme, böyle bir şey yapmamamız lazım. Mesela öksürme tamam, hani istem dışı geldi. <coughs> Bu tamam oldu. Çünkü öksürme geldi o anda, tutamıyorsun. Yapacak bir şey yok. Veyahut da hapşurma geldi, yapacak bir şey yok, tutamıyorsun. Ama istemsiz olarak, hani istemli olarak bilerek, yani öyle söyleyeyim. <coughs> Böyle olmaz bunlar. Bu istemlice olan bir şey. Senin tutabileceğin bir öksürük bu. Onun için bu duruma da dikkat etmemiz lazım. Çünkü istemlice yapılan özürsüz olarak öksürmek de namazı bozan durumların maddesinde en başta geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 5. olarak size şunu söyleyeyim. Huşu halinin dışında inlemek veyahut da gülmek. Yani inlemek dediğim ses çıkarmaktır. Mesela adam namazı kılarken mesela huşu içinde kılıyor namazı. Tam teslimiyet yapıyor arkadaşlar namazı kılarken. O anda bir inleme sesi geldi. Veyahut da Bir ağlama sesi, namaz kılarken mesela ağlayanlar görüyorsunuz. O ben birkaç sefer de rast geldim, denk geldim onlara. Adam huşu içinde namaz kılıyor, ağlıyor. Adam dayanamıyor yani. Ama onun dışında hani bir böyle gülme sesi var da hani böyle gülmekten kendini zor tutarsın da sıkarsın kendini, o anda diye bir ses çıkar. Onu kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Çünkü bu da namazı bozan durumlarda geliyor ve cemaatin de dikkatinin dağılacağı için ona da siz mesuliyet altına giriyorsunuz. Yani biz de giriyoruz yani. Biz de hepimiz, tüm ümmeti Muhammed'e söylüyorum, hepimiz mesuliyet altına giriyoruz. Milletin de namazını bozdurmakla bizim de namazımızın bozulacağı için iki taraflı mesuliyet altına kimse girmek istemez arkadaşlar. Şimdi en son arkadaşlar şunu da söyleyeyim size. Namazı bozan durumların en sonunda şunu da söyleyeyim. Saç ve sakal taramak. Şimdi dediğim konuya geldik. Namazı kılıyoruz arkadaşlar. Selam verdik, namaza başladık. Fatiha suresini okuyoruz. Fatiha suresini okurken veya da Zamm-ı Sureyi okurken mesela saçımız kaşındı mesela. Bakın. Bakın namazı kılıyoruz ya. Şu ve hani böyle yapar zaten namaz bozuluyor da. Hani bir de şu şekil var arkadaşlar, namazı kılarken böyle yapanları da ben gördüm. Yani zaten 3 hareket namazı bozar dedik arkadaşlar. Bakın daha demin okumuştum. Namazdaki 3 hareket. Ne dedim? Yani namazı kılıyorsun. Sure Fatiha suresini okurken şu 1, şu 2 veyahut da şu 3 hareket bozuyor zaten namazı. O bir kere onda anlaştık.